Arkadaşlar merhaba. Yeni evlenecek çiftlerde bazen sertleşmeyle alakalı ya da penisin uzunluğu ya da kalınlığıyla alakalı tereddütler olabiliyor. Ve e, hayatının en güzel günlerini moralli bir şekilde geçirmek istiyorlar. Niye bunlardan bahsediyorum? Şu an Sudan'dan bir hastam geldi. Hocam ben iki ay sonra düğünüm var. Hem penisin kısa olduğunu düşünüyorum, hem sertleşme çok iyi değil. Bir de erken boşalıyorum. Ee, ne yapabiliriz gibisinden. Şimdi hastaya üç günlük bir tedavi yaptık. üç günlük tedavide ne yapacağız? Bir, genel olarak tüm kan testlerine bakıyorum. Baktım kan testleri, testosteron, F S H, ileride çocuk isterse bir problem yaşamasın diye. Prolaktin hormonu, gizli şeker, hemoglobin A bir C üç aylık ortalamaya bakılıyor. Bir de kolesteroluna bakıyorum. Hastaya kısa sürede şok ve P R P ile sertleşmesini arttıracağız. Ondan sonra da bizim geliştirdiğimiz erkek dolgusu, İtalyan orijinal dolgular. Peniste kısa sürede üç dört santimlik bir kalınlık elde edeceğiz. Bunlar arkadaşlar günübirlik işlemler. Birazdan dolguyu yapacağım ben hastama. yirmi dakikada bitireceğiz işlemi ve kısa sürede penisin daha kalınlaştığını göreceğiz ve dolgunun ağırlığına bağlı olarak da peniste de yaklaşık yarım santim, bir santim daha bir uzama da olabiliyor. Erken boşalma için de özel bir dolgu var. Penis başı dolgusu. Erken boşalan hastalarda sinir ağı daha fazla olur. Onların fazla uyarı almasını engelleyen bir dolgu. Davranış tedavisiyle de kombine ettik mi hastamız gönül rahatlığıyla evlenebilir ve hiç kadına mahcup olmadan kendine güvenilir bir şekilde düğün sürecini geçirecek. Hastama şimdiden geçmiş olsun. Arkadaşlar işlemi bitirdik. P R P'sini de yaptım. Şok yapılmıştı. Ee, yaklaşık bir yirmi milim dolgu koydum hastamıza, fazla koydum. dört santimlik bir kalınlık elde ettik. Gayet güzel oldu. on bir santimden on beş santime kalınlığı arttı. Şimdi penis başı dolgusunu da yapıp işlemi bitireceğiz. Hastama geçmiş olsun.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.